Şimdi arkadaşlar iyi günler. Bir önceki derste buraya herhangi bir makro kodu yazıp bir şekle atayıp ve tıkladığımda o makroyu işlemini yaptırmayı göstermiştim. Şimdi bunun biraz tersini yapacağım ve makro kaydediciyi göstereceğim. Şimdi makro kaydedici de tamamen farklı bir olay. Şimdi buradan gelip mesela şunu hatta silebilirim. Delete. Sağ tıkladım bu arada. Sol tıklarsanız işlemi yaptırır. Sağ tıklarsanız üzerinde oynama yapabilirsiniz. Onun dışında şimdi makro kaydediciyi şuradan geliştiricinin altından şuradan erişebilirsiniz. Şimdi ben burada herhangi bir işlem yapacağım. Bu işlemlerin hepsi teker teker kaydolacak ve ben bu işlemleri tekrar tekrar yapmak zorunda kalmayacağım. Velev ki geldim. Makro kaydete tıkladım. Bana makro kaydet diyor. Nereye kaydedeceksin? Kısa yol tuşu istiyor musun? Vesaire vesaire. Buradan geldim makro kaydet. Tablo diye bir makro kaydet. Bunun bir kısa yol tuşunu şu an atamayacağım. Saklanacağı yer işte bu çalışma kitabı olabilir. Açıklamada yazmayacağım. Bu şekilde kalabilir. Şimdi girdim. Bakın kaydı durdur şeklinde bir ifade çıktı. Yani şu an kayıtta. Buradan geldim kutucuğuma. Yani personel dedim. Yani buraya geldim satış dedim. Yani buraya geldim Ahmet, Mehmet, Berke, Furkan, Talha gidiyorum ben. Satışlara da gelip şöyle çeşitli ifadeler yazıyorum. Buradan gelip girişe geliyorum. Girişten şuraya mesela kenarlık ekleyeyim. Ardından şuraları mesela çeşitli bir dolgu rengine boyayayım. Şöyle. Şunu binliklerine ayırayım. Gibi böyle bir satış ekranı kendime oluşturdum diyelim. Sonrasında mesela bu makroyu silebilirim. Şuradan geldim. Yani silebilirim derken durdurabilirim. Özür dilerim. Geliştirici sekmesine tekrar geldim. Kaydı durdur dedim. Kaydı durdur dedikten sonra benim makrom artık kaydedildi. Alt F11 ile makromu görebilirim. Bakın modül 2'ye geldiğimde modül 2 içine tablo makro şeklinde benim makrom kaydedilmiş. Gördüğünüz gibi. Burada az önce yaptığım bütün işlemler yazıyor. Gördüğünüz gibi bakın select işlemleri, personel yazdığım, satış Ahmet yazdığım, yazdığım rakamlar, ortalamalarım, yaptığım işlemler, her şey. Her şey burada kayıtlı. Yani bir işlemi makro ile yapacağınızda da işlemi normal şekilde yapıp buradan makro kodunda makronun ne yazdığını görüp daha sonrasında siz de mesela sayfanızda kullanabilirsiniz. Mesela burada atıyorum Herhangi bir işlem yapmış ve gelmiş pattern x solid yapmış mesela, bir şey yapmış. Tint and shade demiş. Mesela burada bir arka plan eklemişim. Arka plan demek ki böyle ekleniyormuş. Yani bunu görebiliyorum. Burada mesela daha önceki şeyde gösterdiğim active cell nokta formula R1 C1'e mesela range D15 select deyip yazmış. Farklı şekilde de yazılabilir. Makro böyle yazmış. Siz de böyle yazdırabilirsiniz makroyu. Şimdi geliyorum. Burada yine bir şekil alacağım. Geldim şuradan ekleden bir tane şekil aldım. Şuradan şeklimi aldım ve koydum. Şimdi artık ben bu şekli buraya koydum ve buna gelip makro ata dedim. Bu sefer tablo makromu atadım. Sonra geldim şu tabloyu şuradan tümünü temizle diyerek sildim. Artık ben bu tabloyu silmiş olsam dahi tıkladığımda bakın tablo geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu işlemi nerede kullanacağım diyebilirsiniz. Ne işime yarayacak diyebilirsiniz. Çok farklı şeylerde kullanabilirsiniz. Herhangi bir veri girmeden de mesela velev ki veri girmediniz. Bir tablo oluşturdunuz. Bir tabloyu böyle yazıyorsunuz. Buna tıkladığınızda direkt biçimlendirmesini mesela gönderebilirsiniz. Veya ortalama yap diye bir buton oluşturup yani bütün belki verileri bununla ortalayacaksınız gibi. Yani teker teker 1000 tane veriyi seçip ortalamanız gerekmeyecek gibi. Yani bunun artık sonu yok. Bir sürü işlem yaptırabilirsiniz. Toplama aldırabilirsiniz. Mesela gelip şunların toplamını aldırdım diyelim. Bunu makroya kaydettirebilirsiniz. Yani inanılmaz işlemler yapabilirsiniz. Bunun sonu yok. Ben sadece bunun nasıl kullanıldığını gösterdim size. Makro kaydedicisi bu şekilde kullanılıyor. Makro kaydedicisiyle siz de çeşitli işlemler yapabilirsiniz. Bu videoyu da burada bitireceğim. Diğer bir videoda farklı bir şey anlatacağım. Görüşmek üzere, iyi günler.